Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben, saatler 20'yi gösteriyor. 10 numara çekiliş heyecanlı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Bizlerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekiliş heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 80 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri 10 numara çekiliş heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Özgür Sönmez, hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamamlandı. Çekilişe başlayabiliriz.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 22 şanslı numaradan 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de 10 numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiyeyi açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki, tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sıra geldi 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. 10 numara çekilişinde bu akşam büyük ikramiye 249.447 TL. Saatler 20.03. Bakalım 10 numara çekiliş heyecanında bu akşam kimler hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 80 adet topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. 69 makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara oluyor. 70, 62, 11, 50, 7, 58, 14, 53 ve sıra geldi 10 numara çekiliş heyecanında 10. şanslı numaraya. 56. Sırada 11. şanslı numara var. 64. 11. şanslı numara oluyor. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ancak şansınız da devam ediyor. Makine sizler için 11 şanslı numara daha belirleyecek. Ve sırada 12. şanslı numara var. 1, 19, 28, 33, 72, 71, 54, 78 ve 10 numara çekiliş heyecanında son 3 şanslı numara. 49, 13 ve 10 numara çekiliş heyecanında son şanslı numarada sıra. 22. şanslı numara 9. Evet, canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlerle bir kez daha paylaşalım. 1, 7, 9, 11, 13, 14, 19, 28, 33, 49, 50, 53, 54, 56, 58, 62, 64, 69, 70, 71, 72, 78. Evet, belirlenen 22 şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 249.447 TL. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat 20'de olduğu gibi bu akşam da 10 numara çekiliş heyecanlı canlı yayında şans merkezimizde sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler 21.30 gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizler o büyük heyecanı da bekliyoruz. Hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.